Hanım yok tabii çorba.
Yarın sabah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tabii hanım yok. Çorbayı tek başına yapıyorsun ha.
Ya işte.
Ya çorbayı, çayı.
Şimdi benim ciğerim aldı gel.
Ne cigarası?
Hemen ciğeri aldı gel.
Ne cigarası ya?
Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi.
Çorbayı içtin mi içmedin mi sen?
He?
İçtin mi içmedin mi çorbayı?
Vallahi içmedim ya. Ya yapma elim.
Çorba, çorba, çorba içtin mi?
Çorbayı içtim ha çanak.
Tamam. Ya hanım yok ya.
Hadi.
Ah. Lan bu sigara. Lan bu sigara başa bela lan. Bu sigara başa bela. Sigarayı da nereye sakladım bakın. Ha. Benim hanım da burada. Günaydın aşkım. Gel bakayım sevgilim. Ya sen hadi bir şeysin ya. Dur kız, kocaya böyle davranılmaz kız, hemen daha gelir gelmez saldırıyor. Sigarayı şuraya sakladık. Şöyle bir tane vereceğiz ona. Şöyle saklayayım yine de görmesin. Boyu kısa ya, göremez zaten. bir kırk beş boyu var. Nereden görecek? Sigarayı bekliyor. Ya hanım yok tabii, çayı çorbayı kendin yaparsın. Ah aslanım ah. Han nereye gitti o ya? Erkek geliyor. Ay aslanım be. Ay yaşa be.
Ay yaş.
Ya dona baksana. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Kral, ben sana işkembe çorbası alacağım dedim.
Hayır hayır. Bunlar telef olmasın. Yok. Ben telefçiliği sevmem.
Vallahi ama.
Yok.
Anamı niye telef ettin senelerdir?
Hoşuma gideni sevmem.
He? Anamı niye telef ettin? Çürütmüşsün karı hatunu. Ya. Hadi. Hadi yak bakalım. Hadi. Hadi yine iyisin. Civaranın iyisini buldun ha.
Geç kaldın.
Baba vaka çıktı vaka.
He?
Son dakika vaka çıktı.
Ha.
Son dakika vaka çıktı kralım.
Evet. Olabilir oğlum inşallah.
Olabilir. Hastalık, insanlık hali. Adam kanser hastası, prostat S A. Çok ağrısı var, sızısı var. Ne yapalım biz de elimizden geldiği kadar insanlara yardım etmeye çalışıyoruz be kral. Hayatı bu hayata ben yardım etmeye gelmişim. Allah canımı sağ ettiği sürece elimden geldiği kadar yaşlılara, muhtaçlara, kim ne kadar insan varsa onlara yardım etmeyi çok isterim. Çek. Hah. Günlük bir tane. Anlaşma bozulmak yok. Günde bir tane.
Bir tane iki tane yapar.
Yok, olmaz. Bak abi, sen benim ayarlarımla oynuyorsun.
Öğlenleydi yapar.
Eğer böyle ayarlarımla oynarsan ben sana böyle gelemem. Kusura bakma.
Gel iki yap.
Hayır, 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 hayır. Ha, öksür, ha. İç öksür, iç öksür. İç öksür canım benim. İç öksür. Ya kralımı görüyor musun?
O zaman bağırıyor, çığırıyor değil mi?
Kime bağıracaksın?
Bana mı bağıracaksın? Alıştım.
Kızıyorsunuz yedim.
Alıştım kardeş. Biz hep vurulmaya alışmışız. Sırtımıza eğilsek vuruyorlar bize. Yere düşen bir tekme daha atıyor. Sen de vur be.
Yağmur mu yağdı?
Yağmur sabaha karşı yağdı kral. Sen uyurken biz çalışıyorduk babacığım. Sen
Allah hayırlı ömürler versin.
amin, Allah razı olsun canım benim. Allah razı olsun. Boncuk Hanım e, dün akşam konuştuk Boncuk Hanım'la. Keyfi yerinde. Vallahi yemekler yiyor. Kızlar gezdiriyormuş onu paso.
E?
Boncuğu kızlar tekerlekli sandalyeyle gezdiriyor paso. Babana da dua ettim diyor.
E?
Babana da dua ettim diyor. Babanın anasına babasına da namazlar kıldığımda dua ettim diyor. Allah razı olsun diyiversene sen de.
Allah razı olsun, ne yapalım? Kader böyle.
Kader böyle. Vallahi bir sen kadersiz zaten. Anamın kaderi akıyor paçadan. Baksana. Bir eli yağda bir eli bağda. Ha? İnşaatlara tamam. Bugün karşıya geçeceğim. Geçsem mi geçmesem mi bilemiyorum ya. Sirkeci'ye gideceğim. Sirkeci'ye Sirkeci'ye gideceğim de gitsem mi gitmesem mi bilemiyorum.
He? Karşıya hayır mı?
Ya bir şey var. Adı neydi? Kameram var kameram. Onu yapacağım da. Onu götüreceğim. Nasıl yapsam bilemedim.
Devlet tarafından mı?
Yok. Ben kendi şahsi. Şahsi işim kralım. Ne yapacağız bilmiyorum. Gitsem ayrı bir dert. Gitmesem ayrı bir dert. Vallahi çözemedim. Çözemedim abi. Çözemedim. Çözemedim abi.
Adamlara bak, iki akı, iki daireyi bir daireden çıkarıyor.
Allah aşkına. Adamlar akıllı. İlin bebekleri cin. He, ne yapsın? İlin bebekleri cin kral. Bak ona da önüne de dükkan yapacak herhalde. Değil mi? O boşluğun oraya dükkan mı yapacak acaba? O boşluk var ya boşluk.
Evet.
Yapar. Tekrar söyleyeyim. İlin bebekleri cin kral. Ya.
Oo. İki kaşık da fasulye attım. Oh, kıyma kıyma.
Of. Yedin mi?
Oo.
Ne diyorsun sen ya?
Şor şeye, tarhana çorbasını.
Ha tarhana mı içtin? Aa, ben pirinç çorbası içtin sandım. Tar Tarhanayı da güzel yapmış ama.
Pirinç da. He?
Tarhanayı da güzel yapmış ama.
Evet.
Vallahi bu Esna bu işi biliyor abi.
Esna bu işi biliyor. Kimin öğrencisi Esna?
Anan öğretti.
Anam öğretti değil mi? Kaç sene kaldınız siz Esra'yla?
He?
Kaç sene kaldınız?
yirmi bir sene.
Ya ne yirmi biri baba ya?
Yok.
on yedi sene.
O, on dokuz sene.
on yedi sene, on yedi.
on yedi sene.
on yedi sene. dört senedir zaten benlesin. Çikerim. Yapma böyle numaralar bize. Bu numaralar sökmez bize papaçığım. Anacığım diyor ki geleyim diyor onu diyor. Yanaklarından öpeceğim onun diyor. Onunla balonculuk oynayacağız diyor. Havaya uçan balonları patlatacağız diyor. Kız dedim bu yaştan sonra ne balon patlatması sen. Şaşırdınız iyice. Şimdi inşallah gençleşir gelir. Orada biraz da çene azalırsa boncuğumun değme keyfisine. Maşallah. Ama sanki oraya gitti biraz daha güçlü gelecekmiş gibi geliyor bana.
Evet.
Evet değil mi? Sen de inanıyorsun. O yüzden masucuktan tırsıyorsun. Neyse. Olsun be. Olsun be kralım. Ben bir lavabolara gideyim, elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra hiç kendimi bozmadan ben yola doğru gideyim abi. Yola doğru gideyim. Allah izin verirse
Şu tüpe şeye bakayım mı?
çaya bak.
Kaynarsın.
Kaynat. Tabii hanım yok.
Yazık.
Hanım yok. Hanım olmadığı için maalesef Kral Bey kendi işini kendi yapıyor ama ben evdeyken ben yapıyorum. Biraz son dakika vaka çıktı, vaka çıktığı için de artık baba dedim yapmıştır ve yapmış. Geliyor.
Kaynamış bir.
Ay maşallah be. Çay ya adam.
Şimdi böyle havalandıracağım.
Evet.
on dakika çay koyacağım.
on dakika sonra Allah razı olsun. Çayını çorbanı iç kral. Canın sağ olduğu sürece çayını çorbanı iç. Allah'ım canını sağ etsin. İnşallah inşallah. Bir daha o şeyleri yaşadık.
Bugün günlerde ne?
Bugün cuma.
Salı.
Salın bugün.
Eme eme yolla doludur.
Yok arabayla gitmeyeceğim.
Öyle mi?
Marmaray'la gideceğim.
He, Marmaray'la.
Ha, trenle gideceğim. Yolla doludu, doğru söylüyorsun. Gidilmez. Bu trafikte arabayla bir yere gidilmez. Ambulansla zor gidiyorsun.
Yok yok. Sak.
Ambulansla zor gidiyorsun kral. Olacak be. Düzeli be. Koca koca demirle düzeliyor. He. Neler düzelmiyor ki ah canım benim. Hayırlısı olsun diyelim. Allah tamamını erdirsin.
Çek. Allah çektirmesin. Vallahi sigarada yemin ediyorum Boğaz Köprüsü gibi çek çek bitmiyor dayı. Nasıl bir sigara aldıysam. Samsun, Maltepe, iki bin bir, iki bin. Bu sigaralar tam bir zehir. Ananız babanız içiyorsa içirmeyin dayı. Ama kral biliyorsunuz bunun beyefendinin inadı inattır, dediğim dediktir, yaptığım yaptıktır. Bak boncuğu buraya gönderdi ama hiç arkasından bile üzülmüyor. Nerede kaldı benim hatun? Ne yaptı benim hatun? Hiç düşünmüyor. Neden düşünmüyor?
Bak benim dediğim sigara.
Evet, o mu?
Şeyi çok az.
Neyi? Zehiri.
Aynı,
Ha, dur şimdi. Ha, dur. Evet.
aynı hiç şaşmamış.
Hiç.
Makinesi aynı.
Makinesi aynı. Fabrika değişmemiş yani.
Lakin
Lakin
o ince sigara bunu dolduruyor.
Allah Allah.
Oo.
Ne diyorsun sen ya? Bu doldurmuyor mu babacığım? O da zehir. Vallahi dün, bir, ben, dün ben bir nargile içtim bak konuşamıyorum daha.
İşte
Mahvetti beni. Mahvetti beni. Neyse be aslan parçam. Düzeli be. Düzeli be. Karabük'te koca koca demirle düzeliyor. O mu düzelmeyecek? Neyse Allah yar ve yardımcın olsun. Mutluluğun daim, huzurun bol olsun. Günün aydın, her şeyin daim olsun. Seni severdim. Neyse. Hadi ben kalkıyorum. Ben bir üstümü başımı bir düzelteyim. Sonra yola çıkacağım. Seni seviyorum kralım. Allah'ım yar ve yardımcın. Mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
nereye gidiyor?
Ben şimdi üstümü başımı, üstümü başımı düzelteyim de gideceğim ben.
He?
Bu işi halledeyim abi.
Allah'ım yardımcı ol.
Hadi. Amin. Allah razı olsun. Dualarını eksik etme ağabeyim benden.
Hadi.
Ne olursun. Ne olursun ağabeyim. Hadi. Hadi ağabeyim. Hadi ağabeyim. Çayın. Çayını at. Çorbanı at. Her şeyini at. Dur şu çayı da göstereyim bir dakika. Şimdi çayı da
Şunları, şunları bulaş şu makineye mi koyuyor?
koyacağız koyacağız. Sen rahat ol.
Ne yapıyor?
Sen rahat ol. Hepsini hallederiz. Hepsini hallederiz. Yıkayacağız onları da. Daha çok işimiz var. Ev hanımlığı çok zormuş. Kralım, kralım boncuğun kıymetini bil. Vallahi bak çayın çorban demleniyordu. Yiyorsun içiyordun bak. Ele muhtaç olduk. Gördün mü? Ele muhtaç olduk kralım. Çorbacılardan çorba istiyoruz ki.
Hayırlı Allah razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Işığı da kaç.
Kapıcı kaçır yani hadi.
Hadi güle güle.
Hadi kaçır diyor. Işığı kaçır diyor. Bizde söndür yok, kapat yok, kaçır var. Işığı kaçır. Arkadaşlar neyse.
Kızım uyuyor. Kızım da uyusun. Lan sus kız, sen niye böylesin? Ağzına tükürdüm. Sen niye böylesin yavrum? Sen niye böylesin aşkım? Sen niye böylesin? Niye beni hep böyle yapıyorsun sen?